Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte ne yapıyoruz? Ee, yeniden MİNİ World oynuyoruz. Bu ikinci oynayışım oldu galiba. Yok. Yani size göre ikinci oynayışım ama bana göre şu anda sekizinci oynayışım. yedi videodur hala. Lan ne oldu? Ha, internet zannettim. yedi videodur falan da yani yapıyorum yapıyorum ama olmuyor. Öbür seride artık ne yaparım bilmiyorum. Roller coaster falan yaparım belki, bilmiyorum ama. <sighs> Yoruldum. Sonra başka. Bugün ne yapacağız işte? Bir şeyler yapacağız. İnşallah. Şimdi bakalım bloğumuz ne olsun. Bundan olsun. Da bundan olmasın. Başka blok ne var? Bunlar var. Siyah olsun, beyaz olsun. Sonra başka ne olsun? Başka siyah, bir de sarı olsun. Tamam. Ama bir de şey olsun. Bir dakika. Şöyle bir tane şundan, bir tane bundan. Araçlar, motor ve koltuk tekerlekler. Arka teker buraya. Bilmiyorum ya, tekerlekleri sonra yaparım. Şimdi ilk havalandırma yapacağım arkaya, yani spoiler. Öyle bir şey vardı ya. Yani arkada işte bir şey var ya, rüzgarlık bir şey işte. Onu yapmaya çalışacağım. Şimdi bunun neresi ön, neresi arka? İlk bir bakalım. Ha, istediğimiz gibi koyabiliyoruz, doğru. Nereye geldi o? Hiçbir yere gelmemişti. Alsana. Ama neyse. Yapacağız işte. Araba nasılsa onu da o tarafa doğru yapayım. Mesela arabanın önü bu tarafa doğru olacak. Böyle arkaya koyacağız. Tamam. O zaman birazcık büyük olacak. Bak yeter. Yeter artık şu çim bloğu kırıp koymaktan. Hı. Şimdi ilk beyazla yapayım. Şöyle bir buraya. Bir de buraya. Tamam. Sonra şöyle siyah, beyaz öyle gidecek. Ay dur, siyah, beyaz. Sonra şu alttakileri kıracağız.
Siyah. Beyaz. Son olarak da siyah yapayım. Son olarak beyaz yapayım. Tamam. Biraz uzun oldu. Niye lan niye kırılmıyor bunlar? Ya bak. Heh. Tamam. Oluyor mu? Ya bir şeyler diyor ama envanterde bir yer mi yok? Ha, tamam. Bak şimdi oldu bakın arkadaşlar. Küçülttü. Evet. Ama hiçbir işe yaramıyor. Bu ne lan? Allah. What? Bakın. Böyle. Bunun aynısı. Bunu da at. Şimdi şöyle yapmamız lazım. Şöyle. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Hı. Tamam, bir tane daha dört yapalım. Oldu mu? Bir tane daha beş yapalım o zaman. dört, beş. Oldu mu iyi? Evet evet. O zaman nasıl yapacağız? Uçları beyaz olsun. Şöyle. Bir tane. Şöyle. Bir tane de böyle. Tamam. Evet, güzel oldu bak böyle. Da, bu tam ortası değil mi? Evet. Hop şöyle altına da üstüne de.
Tamam. Güzel oldu mu? Bence oldu. Mis gibi de oldu. Tamam. Şöyle bir tane daha yapalım. Tamam. Bence bunu bir tane daha uzatalım. Hatta iki tane daha. Hop. Hop. Lan hadi. Koymuyor. Bunun arabanın arkasına koyacağımız için birazcık büyük yapmamız lazım. Arabaya göre çok küçük kalacak çünkü. Oldu mu güzel? Bir deneyeyim. Çok küçük mü oldu? Lan çok küçük olmuş be. Da idare eder ya. Yapalım bir arabayı. Mini araba mı yapsam? Mini araba yapacağım. Üç bloklu olacak. Koltuk yok. İlk bir şöyle yapmamız lazım. Buraya bundan. Buraya da bundan. Tekerleği şuraya mı koysam? Şöyle. Hem burada olsun hem de buralarda. Tamam. Bunu da koltuğun altına koyalım. Oldu, gözükmüyordu motor. Şöyle. Işıklarını da yaptık. Önü cam olsun. Bloklar. Lan cam nerede? Heh. Camı nereye koyalım? Koltuğun yerine. Tamam, oldu. Tek camlı mı olsa? Evet, böyle iyi oldu. Bak, gözükmüyor ki. Böyle yapacağım. O zaman.
Ha, oğlum olmadı ki ya. Çok küçük oldu. Bir dakika, adam göremiyor. Bindiğimizi göremeyeceğiz. Araba çok yüksek olmadı mı? Bunu koy şimdi. Bu ne ya Allah aşkına? Şuraya koysam. Buraya koysam. Sonra kırsam. Tamam işte güzel olmuş sayalım. Bir de kaç dakika oldu? on dakika. Yuh, iki saatte ben buna mı uğraşıyorum? Bir dakika. Araçlar. Tamam. Bunların hepsini at. Hiçbiri de güzel olmadı. Hiç güzel olmadı hem de ya. Ha. Güzel oldu mu? Ya hafif bir güzellik var işte. Tırımız da güzel oldu. Çarp. Aa, ezemiyormuş onları. Drift atacağım şimdi. Olmadı. Dan tam sıfıra sıfır geçiyor. Üstüne çıkacaktım. Tıra çarparsam ne olur? Ha, hiçbir şey olmadı. Git git git. Oha, ne oluyor? Korktum ya. Bir dakika, bunu bir de şöyle yapalım. Önüne. Koruma gibi böyle. Video kaç dakika oldu? on iki dakika. Yuh diyorum, başka da hiçbir şey demiyorum.
Bence güzel oldu. Bu sefer güzel oldu bak. Hiç ummazdım. Ama güzel oldu. Lan. Şurada birazcık hasar alıyor ama. Lan da olacak. Aa, çok iyi oldu lan. Niye gitmiyor şimdi? Ha, niye gitmiyor? Lan gitmiyor. Şundan hasar aldığı için mi? Yok lan. Tıra benziyor sanki. Biraz kamyon su bir hava vermiş. İçeriden bakış nasıl? O böyle de çok güzel. Oyun gibi. Kendi mi gidiyor bu şu anda? Bak. Ya bir git ya. Neyse. Tamam, bu videomuzdan da o kadar olsun. Görüşürüz. Bye.